Evet arkadaşlar, Epic Jungle serimizin ikinci bölümünden selam. Geçen bu başlangıç evini yapmıştık. Ve bugün de tarlalar yapacağız. Ama bizim Diamond'dan bir küreğimiz yoktu değil mi? Evet, bir sürü bambumuz var ama elmastan bir küreğimiz yok. Çünkü tüm elmasları yedim. Bu sandık boş. Bu sandık. Bu sandıkta var demir kürek falan bir şey. Şu sandıkta ne var? Bunda da hiçbir şey yok. Demir küreği alıp biraz şey yapabiliriz. Bu demir kürek kullanırız bunu ama önce bir yatalım, sabah olsun. Bekleyelim biraz. Gece olsun tam. Bu arada geçen bölümün görüntülenmesine, yorumlarına falan hiç bakmamıştım. Direkt atıyorum, ondan sonra izleyen izliyor, izlemeyen de izlemiyor gibisine kalıyor bana göre. Normalde tarlalar için şuradan çıkıp falan bir adacık oluşturacaktım ama bu yığıntıyı alıp direkt buralara bir yere yapmayı düşünüyorum tarlamızı da. Arkadaşlar bu arada yani bu on beş bölüm falan sürecek bu seri ve bu serinin son bölümünde bir şey göstereceğim. Adamızın başlangıç halini ve koca bir medeniyet kurduktan sonraki halini göstereceğim. Ve ee, bak ne kadar büyük bir medeniyet, yani ne kadar fazla bir geliştiğimizi ben de siz de görmüş olacaksınız. Burada Minecraft'ta demir eşyalar yapınca seviniyoruz ya, işte taş aletlerden kurtuluyor, sonra demir daha kaliteli falan diyoruz da aslında demir hemen kırılıyor. Baksanıza toprak topladım bu kadar. Düştü bile canı. Aslında elmastan bir kürek yapsaydık, elmasları boş harcamasaydık güzel olacaktı. Ama böyle istemişim demek ki. Böyle yaptım. Sandığı da alalım. Bu tahtaları falan da alalım. Demir küreğimiz. Biraz daha kazalım şuraları. Tamam. Şimdi, şimdi adamızın görüntüsü ortaya biraz beyaza bir çıktı. Ya buraları da patika yapmadığım tutmuştu be. Heh. Tamam. Şimdi burası bence çok kötü duruyor. O yüzden topraklarla bu suyu kapatabiliriz bu şekilde.
Şuradan da şöyle gelelim. Başka toprağımız var mı? Bizim. Evet tamam. Harika varmış. Şöyle. Evet. Yapalım. Bizim demir demir külçelerimiz vardı değil mi? Onlarla şey yapalım. Bir tane demirden bir çapa yapalım. Umarım hasat yapmaya, pardon, ekinlerimizi ekmeye yetecek bir çapa olur. Umarım. Ya bu telefon bir değişikmiş ya. An- annemin sekiz yıllık kullandığı telefon arkadaşlar. Onu bile bil- biliyorsunuz yani. Hakkımda her şeyi öğrendiniz artık YouTube kanalımdan dolayısıyla. Ee, hadi bakalım. Bir tane daha yapmak zorunda kalabiliriz ama şu anlık bir tanesi yeterli. Eğer kırılırsa yaparız. Bir tane daha. Şimdi şuradan ekinlerimizi alalım. O bir sürü fidanımız varmış. Bunları eker. Artık fidan zengin oluruz onları ektikten sonra. Ama dur dur dur. Şöyle yapsak. Şunu şöyle yapsak. Şunu da nasıl yapalım? Onu da böyle yapabiliriz. Tamam. Şimdi burada tohumlarımız var. Bu tohumları ekelim bakalım. Geçen bölümde biraz havuç ve patates yediğim için diğerlerine göre havuç ve patatesin sayısı biraz az. Bu bölüm çok uzun olmayacak. Zaten baksanıza direkt yani yaptık tarlamızı. Bitecek bu bölüm hemen. Uzun bir bölüm yapamadığım için kusura bakmayın. Belki başka şeyler daha yaparız bu bölümde. Ve biraz daha uzun olur çünkü bu kadar kısa bir bölüm yani YouTube kanalımıza yakışmaz. Bir Minecraft videosu olmaz yani. Daha uzun bir şey yapmamız gerekiyor. En fazla yirmi dakika falan olması gerekiyor bence. Kaç tane ilk patatesimiz kalmış? İki tane. Bunları da ekelim. Şimdi sıra pancarlarda. Aslında pancar falan çok doyurmuyor ama belki pancar tohumu, pancarlar büyüyünce bu pancarlarla pancar çorbası falan yapabiliriz. Pancar çorbası en azından biraz olsun doyurabilir belki. Normal bir şekilde pancar yarım kalp falan doğuruyor. Yani düşün yani kaplumbağaların yediği su yosunu kadar falan doğuruyor yani. Doyuruyor. O bayağı da büyük bir tarım alanımız oldu yani. Şu alanın büyüklüğüne bakın yani. Daha da bayağı da büyüyecek yani. Demir çapa acaba kırılır mı diyordum da gayet iyi yani. Daha canı yarıya bile bulmadı. Bu bal kabakları büyüyünce e, şeker kamışıyla falan birleştirip yumurtayla falan bal kabağı turtası yapabiliyoruz. Karpuzlarla da şey yapabiliyoruz. Normal yiyebiliyoruz yani karpuzlarla.
Şimdi şurayı bir bitirelim, tarım alanını da sonra konuşurum. Şu en baştan karpuzları da ekelim. Bunlar burada büyüsünler. Kemik tozumuz olmadığı için hemen büyütemiyoruz. Hemen büyütsek iyi olurdu ama büyütemiyoruz. Şöyle devam edelim buraları da ekmeye. Zaten muhtemelen bunlar büyüyüp bir daha hasat yapınca bir sürü tohumumuz olacak. Hatta belki bir daha hiç şey yapmamaya, bir daha hiç hasat yapmamaya bile gereğimiz olabilir yani. Demir kürek nerede bizim? Hı. Bu demirden eşyalarımız keşke Diamond'dan olsaydılar. Çok güzel olurdu ama maalesef değil. Çünkü Diamond'ları kılıç yapmaya harcadım. Aslında kılıç önemli pek değil. Sadece bambuları toplamak için yaptım. Ve biraz da savaşmak için. Acaba bu seride bizi hangi yaratıklar karşılayacak? Yani eğer vaktinde uyumazsak zombidir, creeper'dır, örümcektir hepsi. Tamam. Tarım alanını tamamladım. Bölüm yedi dakika oldu. Bu yüzden bir şeyler daha yapabiliriz. Evet, bence de. Ne yapsak ki? Şu tapınağı mesela kaldırıp kırık taş elde edebiliriz. Ya da bir depolama evi de yapabiliriz. Ama bunun için büyük orman ağacımız yok. Sadece otuz iki tane büyük o. Aa, dur. Buğday tohumlarımız varmış. Bunları unuttuk. Bunları da ekelim. Bunlar da tohum değil mi hocam yani? Bunlar da tohum. Gel ekelim bunları da. Heh. Ek. Buğday tohumlarını yanlışlıkla es geçmişim. Çünkü sandıkta oldukları için görmemişim. Bizim buğday tohumumuz da vardı. Normalde bugün Nether, Nether'da başlayıp hayatta kalma videosu çekecektim ama bir gast sıktı, hemen öldüm, o yüzden vazgeçtim o videodan. Son dört tohum olması çok iyi. Umarım tohum gelmez bunlardan. Gelmedi, tamam. Ve çünkü buraya tam yetecek tarım alanımıza. Evet. Bakın güzel bir tarım alanımız oldu. Sadece bambulardan bir tane güzel şey yapabiliriz. Bir tane depolama evi yapabiliriz bambulardan. O yüzden şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Çok iyi biliyorsunuz. Bambu bloğu. Sadece bambu bloğu craftlamam gerekiyor. Bu arada çok yavaş oluyor. Bas bas. Bas hepsini ya. Biraz da biraz daha hızlı olsun artık şu işler. Tam kaç tane geliyor? kırk tane mi sadece mi? Neyse, yetmezse bakacağız başka bir çaresine.
Hadi hadi ya hadi, seninle mi uğraşacağız? Tamam. kırk tane geldi. Şimdi başka sandıkta falan var mı acaba? Bambu bloğumuz veya bambu tahtamız. Evet, bambu tahtamız varmış. Depolama alanını çok büyük yapamayacağım. Hani çünkü bambu bloğumuz yok. Şuraya konumlandırabiliriz. Evet, şöyle dört blok. Şuradan da şöyle gelelim. Aslında istesem daha bambu tahtası yok ya, bu olmadı. Hemen kaldırıp biraz daha bambu tahtası elde edip ben daha büyüğünü yapmalıyım. Bu depolama alanı mümkün değil, yetmez. Çünkü ileride bir sürü itemimiz olacak. O itemleri depolamaya yer lazım. Bu yüzden ben hiç vakit kaybetmeden biraz daha bambu tahtası craftlayayım. Ama önce bambu bloğu. Bakalım kaç tane geliyor. yirmi dört yapalım. Keşke arkadaşlar normal bir odun çeşidi gibi bambu bloğundan da on iki pardon dört tane gelseydi tahta. Mesela bir meşe odunundan tahta öyle geliyor. Keşke bambu bloklarından da iki yerine dört gelseydi. Tamam. Bu kadar da yeterli olabilir. Ama ne ara gece oldu ki ya. Neyse uyuyalım da yaratıklar başımıza dert açmasın. Evimde de bir sürü büyük orman kütüğü kullandığım için büyük orman tahtası kullanacaktım ama o zaman evim büyük orman tahtalarına boğulacaktı. O yüzden ben de soyulmuş büyük orman kütüğü yaptım çoğunluğunu. Hı. Ama bir dakika, bizim hala bir zırhımız yok. Bence üçüncü bölümde hemen bir demir zırh çekmemiz gerekiyor kendimize. Çekeriz çekeriz, o basit iş. Bir sürü demirimiz var zaten. Hemen şöyle bir tık daha büyüğünü yapalım. Evet, eh. Böyle bir şey uygun. Tamam. Kaplayalım. Acaba taşı çatısını buradaki kırık taşlarla yapalım ya. Her tarafı bambuya boğulmasın.
Şimdi o yüzden çatıyı bambuya boğulmasın diye çatıyı şeyden yapacağım. Ben kırık taştan yapacağım. Bambu tahtaları da belki ileride işimize yarayabilir. Tamam. Depolama evimiz çok büyük olmadı ama adamıza şimdiden bence güzel bir medeniyet kazandırdık bile. Ve maalesef adamızda tek olan meşalet. Kapı. He. Sadece kapı değil. Aynı zamanda meşaleler falan. Tahtadan yapılıyor. Ama başka tahtalar da. Neyse. Artık boş boş konuşmayı bırakıp şuradan taş toplayayım. Acaba kaç ta- kaç ka- kaç tane taş yeterli olur? Aslında bu tapınağı hemen kaldırabiliriz. Kaldırmaya da biliriz. Bence kaldırmayalım. Belki ileride işimize yarayabilir. Ama ne işimize yarayacak ki boş bir yapı? Evet, bence kaldıralım. Kaldıralım ama şimdi değil. Sonra kaldıralım. O meşale adından da hiçbir sıkıntımız yok demek ki. Yok, buradan çıkmamamız gerekiyor. Yoksa çatıyı yapamayız. Evet. Valla benim şu yanlış build'lerim çok canımı sıkıyor ama ne yapacaksın ki ya işte. Yanlış olan iş yanlış. Şöyle. Şu yukarıdan da gelmem. Yetmeyecek bunlar. Biraz daha toplamamız gerekecek. Ama toplarız ya, sıkıntı yok. Ma- bu ultiler için malzeme toplamaya alışkınım ben. Toplayalım. Devam. Evet, depolamaya bir fikri güzel oldu. Hem bölüm çok kısa olmamış oldu. Daha eğlenceli olmuş oldu. Yani hasar olmasa, almasak olmuyor yani. Biraz daha alalım şu kırık taşlardan. Çünkü çatı içinde yetmeyecek topladığımız kırık taşlar. Bir yirmi tane toplasak yeterli olabilir. Bence. Tamam. İşte bu kadar yeterli. Tam da yirmi civarında. Şimdi tapınaktan geriye kalanlar neler? Üçüncü bölümde biz bunu yok ederiz. Tamamen. Hem adamızın görüntüsünü benim inşa etmediğim bir yapı olduğu için çok aşırı fazla bozuyor. Bu yüzden ben bunu üçüncü bölümde çat diye kapatacağım. Yani en azından kaldıracağım, kapatacağım dediğime bakmayın.
Zaten Diamond'dan bir kazmamız yok mu yani? Kaldırmamız gayet uygun. Tamam. Tam da bu arada uygun taş toplamışım. Tam yetebilir. Bak son bir taneyle yetmeyecek gibi geliyor. Ben ne dedim lan? Son bir taneyle yetmeyecek demedim mi? Heh, o da bana gelmedi. İyi, şimdi tekrar al. Kır şunu. Tamam. Koyduk. Ve depolama evimiz de bitti. Şimdi hemen kapısını ve içini de hallettik mi bölüm bitmiş olacak. İçi bu şekilde oldu. Şimdi bizim bambu kapımız var değil mi? Heh, aynen varmış. Koyduk. İçerisini de aydınlatalım. Meşale kullanmayı çok seviyorum. Çünkü mesela içerisi aydınlık olmazsa yaratıklar doğar. Yaratıkların doğmasını da istemediğim için meşale kullanmayı aşırı seviyorum. Aslında meşaleler pek aydınlık vermiyor ama çünkü başka seçeneğimiz yok. Meşalelerden başka. Aslında gayet de uygunlar. Yani iş, iş görmedikleri söylenemez. İş gayet de görüyorlar bence. Tamam. Şimdi hemen şu sandığımızı falan getirelim buraya. Şimdilik az itemimiz ve az sandığımız var ama geliştikçe bu malzemeler artacak. Şimdi şu sandığı da alalım. Tamam. Şimdi envanterimde üç sandık ve o sandıktaki itemler olması lazım. Evet. Hemen şu sandığı envanterimize alalım. Ve şu anlık bu şekilde yerleştirelim depolama yerimize ve elimde ne varsa atayım bu şekilde buraya. Şu bambular falan, fidan ne varsa bu şekilde sallayalım buraya. Bir sonraki bölümde fidanları falan diyecektim. Bu bölümde ekelim abi. Ver şu fidanları. Büyümesini beklemeyeceğim bu bölümde. Bu bölümde sadece ekeceğim. Ek. Bakalım.
Tamam, fidanlarımızı da ektik. Artık fidanları sandığa bırakıp bölümü kapatabilirim. Ya da buna değil ya, bu boş tamamen, şuna bırakalım. Şu baltayı da envanterimize alalım. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Bugünkü bugün şu depolama evini, takıma, tapınak yağmasını ve tarlayı yaptık. Görüşürüz. Kanalıma beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve size bir şey göstereceğim. Bay bay.